Selamun aleyküm. Evet. Muhterem Bağçeşmeliler. Bugün buraya rahmetli babam ve annem için onların hayrına toplandık. Eniştem Rasim Usta'yı ve canım ablam Canan Hanım'ı beklerken sizlere hitaben eğer müsaade buyurursanız bir konuşma yapmak istiyorum. Malumunuz bundan 12 sene evvel buradan gittim.
Bak seninki gene dayanamadı. Konuşmaya başladı. Neler yumurtlayacak acaba?
Zamanında kiminizin bildiği, kiminizin
Hadi Canancığım çabuk ol biraz. Acele et.
Bunu takayım değil mi?
O güzel, güzel, güzel.
bilmediği, kiminizin de yanlış bildiği bir takım hadiseler sonucu ben diyeyim buralardan koparıldım, siz deyin adam çekti gitti. Her neyse. Bugün ben artık mahalleme geri döndüm. Benim güzel ailemle bu evde inşallah yaşayacağım tekrardan. Yüce Rabbim hepimize gani gani sağlık ve huzur nasip etsin inşallah. Hayatta aile gibisi yok. Aileye sadakat, aileye ilgi, aileye sevgi bir yerden bakınca ibadet.
Bak, boşuna evhamlanmışsın. Bir şey demedi çocuk. Demek ki hatasını anladı.
İnşallah.
Şimdi bu hasletlerle sizleri tekrardan selamlıyorum efendim. Ve eniştem Rasim Usta'ya ve canım ablam Canan Hanım'a beni tekrardan bu eve kabul ettikleri için huzurlarınızda onlara teşekkürü bir borç bilirim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Adnan, kardeşim, bundan sonra hiç ayrılmayalım. Rasim.
Ha. Aslan Adnan.